Burası Yatağan'ın yaklaşık beş altı kilometre uzağında Stratonikeia diye bir yer. Şimdi burayı gezeceğim. Buranın özelliği, oğlan babasının hanımının birine aşık oluyor. Sonra o üvey annesiyle evleniyor ve bu şehri o kadının adına kuruyor. Aşk şehri de diyebiliriz. Çok büyük ve biraz da sağlam bir yer. Şimdi gezeceğiz. Sizler için de bol bol fotoğraflar çekeceğim. Kahveler var. Giriş altmış lira. Müze kartı geçerli. Otopark ücretsiz. Kıbrıs'ta bir yer vardı. Oraya benzettim şu yolu. Sütunlar, devasa sütunlar var. Üzerlerinde tabi yazılar var. Kazılar devam ediyor. Kazılar devam ediyor. Buralarda da herhalde daha çok geniş bir alan burası. Ee, insanlar oturuyormuş galiba. Şu anda da oturanlar var zannediyorum. Burada hep yıkılmışlar, yazık. Evet, yine Muğla yakınlarında Stratonikia'dayım. Şurada bir sağlam mezar var. Ee, şu şekilde taş yıkıntılar. Muntazam bir girişi var. Bundan ası yıllar yıllar önce bunları yapmışlar. Bu kadar güzel bir kapı girişi olur. Burada da bir şey var. Bu nedir bilmiyorum. Bu şekilde taş sonradan yapılmış galiba bu.
Sütunlar, yollar, yani gez gez doyamıyorsun gezmelere, bakmalara. Kim bilir ne amaçlıydı bu burada. Böyle. Şu mezarı göstereyim sizlere. Sağlam kalmış. Geçen Tyra'da gördüğümüzde üstü falan yoktu. Bu şekilde. Üstü de şöyle kavisli. Her zaman olduğu gibi hiçbir şeyleri kalmamış işte insanların her şeyi, kemikleri bile yok etmişler. Buralarda yatıyorlardı. Mekanı cennet olasıcalar. Ama insanoğlu işte müze, kazı adı altında soydular her yeri. Muazzam taş işçiliği var. Taşlarda çok güzel işlemeler var. Görüyorsunuz. Böyle. Kuzey giriş kapıları burası. Vay be. Muhteşem.